Türkiye, Türkiye uyan hadi sabah oldu. Türkiye, eyvah ne oluyor? Hazırlan hadi denize gidiyoruz. Dede daha güneş bile doğmamış, saat kaç ki? Ne erkeni, saat tam beş geç bile kaldık. Beş mi dede, çok erkenmiş, yatalım uyuyalım, sekizde veya dokuzda gideriz. Olmaz öyle şey, denize geç gidilmez, hadi hazırlan sen de. İyi de neden dede, iki saat geç gitsek ne olacak ki? Olmaz, erken giden erken yol alır. Tamam dede, bu arada yemek de götürecektik, onları da hazırlayalım, bir saate çıkarız. Ben hepsini hallettim evlat, sen merak etme. Dede ne ara hallettin, daha yeni kalkmadık mı? Yok, ben bir saat önce kalktım, her şeyi hallettim, hadi sen de üç dakika içinde hazırlan, Azerbaycan'ı da çağır hemen gidelim. Dede gerçekten harikasın, tamam hemen hazırlanıyorum. Tamam evlat, ben unuttuğumuz bir şey var mı diye bakayım. Ben de hazırlanayım. Hazırlandım dede, şimdi Azerbaycan'a çağırmaya gidiyorum. Tamam evlat, ben de sizi bekliyorum. Günaydın kardeşim. Sen de günaydın kardeşim, bir şey mi oldu? Hayır, bugün denize gidecektik ya, şimdi gidiyoruz işte. Neden bu kadar erken? Ben de bilmiyorum. Neden böyle karar vermiş? Tamam ben bir dakikaya geliyorum. Kardeşim istersen söyle Safevi amca da gelsin. Yok kardeşim, söyledim gelmeyecekmiş. Tamam o zaman ben seni bekliyorum. Kardeşimin evinin bahçesi de çok güzelmiş. Biraz gezeyim şuraları. Ya beklemek de çok zormuş, şimdiden canım sıkıldı. Tamam kardeşim gidebiliriz. Yaşasın, tamam hadi gidelim. Dede biz geldik. Tamam çocuklar, hemen durağa gitmeliyiz. Otobüs iki dakikaya geçecek, yetişmemiz lazım. Yaşasın çocuklar, yetiştik. Dede on dakikadır koşuyoruz, nefes nefese kaldık. Osmanlı amca otobüs ne zaman kalkacak? Çok kısa zaman içinde kalkacak. Dede sen bakmıştın, kaç dakika vardı? on beş dakika. on dakikadır koştuğumuza göre beş dakika kaldı. beş dakika durakta mı bekleyeceğiz? Olsun, geç kalsaydık daha mı iyi olurdu, beş dakika bekleriz ne olacak? Dede beklemek çok sıkıcı. Evlat sabırlı olmayı öğrenmelisin. Mesela ben zamanında bir adayı fethetmek için yirmi dört yıl bekledim. Nasıl yani? Çocuklar onu anlatmadım mı, hemen anlatayım. Yok anlatmadın dede, hangi ada? Girit adası, tam yirmi dört yıl kuşattım bu süre. Dede otobüs geliyor. Dede geldik mi burası mı? Geldik sayılır, hadi karşıya geçelim. Evet geldik çocuklar, işte deniz. Yaşasın, sonunda geldik. Çok özlemişim, yıllardır hiç gitmemiştim. Hadi denize girelim. Olmaz, bu saatte su buz gibidir, iki saate girersiniz. O zaman neden erken geldik dede? Güzel yer bulmak için, baksana şu an her yer boş, birazdan dolacak ama biz şezlongumuzu kurduk bile. Peki sular ısınıncaya kadar ne yapacağız? Yatalım uyuyalım, ne güzel açık hava. Dede ben buraya kadar gelmişken uyuyamam.
Evet, zaten uykumuz da yok Osmanlı amca. Peki ne yapmak istiyorsunuz? Etrafı gezelim. Tamam o zaman çocuklar, ben biraz uyuyacağım, siz de etrafı gezin ama çok uzaklaşmayın, tamam mı? Tamam dede, dikkat ederiz, için rahat etsin. O zaman ben de biraz kestireyim. Burada her yer kum, başka yer yok mu acaba? İleride birileri var bak. Ha evet, gördüm kardeşim, hadi oraya bir bakalım.
Gelenler bak Fransa.
Vay Türkiye, Azerbaycan, sizi burada görmeyi beklemiyordum. Neden ki Yunanistan'ın bile yüzmeye geldiği bir deniz sonuçta. Yok ondan değil, her şey pahalı da nasıl satın alacaksınız? Alırız, niye almayalım ama siz dikkat edin de Yunanistan denize girince korkmasın.
Merak etme korkmam birazdan jet ski binersem siz de gelin desem ama paranız yetmez hey ha ha.
Yeter paramız, sen sıkıntı yapma Yunanistan, hadi görüşmemek üzere. Dondurmanın tadı da çok güzelmiş ha ha ha. O çocuklar siz mi geldiniz? Dede ses bile çıkarmadık, nasıl anladım? Ben anlarım zaten, uykum bitmişti. Dede şey, bizim canımız dondurma çekti de ileride dondurma satılan bir yer var, almamız için para verebilir misin? Hayır olmaz, çok pahalıdır. Ama dede herkes alıyor, biz ne yiyeceğiz? Çocuklar buralarda çok pahalıya satıyorlar ama ben her şeyi ayarladım. Nasıl yaptın Osmanlı amca? Bakın işte bunun sayesinde bu buzluk ve içine dondurma koydum ve hiçbiri erimiyor. Alın bakalım aslan dedem. Sen de gel Azerbaycan. Peki bunları yedikten sonra ne yapacağız? Deniz ısınmıştır, siz eğer isterseniz yüzebilirsiniz. Sen ne yapacaksın Osmanlı amca? Birkaç saat daha uyuyacağım. Dede sen de uyumaya geldin herhalde. Hadi gidelim kardeşim. Atlıyorum kardeşim. Atla hadi. Kardeşim. Niye hala çıkmadı? Azerbaycan gelsene, su çok güzel. Geliyorum kardeşim. Harika bir duygu. Nefes tutma yarışı yapalım mı? Olur mu? Yeter yorulduk, dedemin yanına gidelim. Hoş geldiniz çocuklar. Dede geldiğimizi nasıl anladın? Ben anlarım. Biz kaç saattir yüzdük yorulduk, sen geç oldu, su bile soğumaya başladı, istersen eve dönebiliriz. Dur ben bir yüzeyim.